Hay Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda yorumlarda sıklıkla istediğiniz eski basımı hemen şurada yanımda olan ve yeni basımı da elime geçen Barış Yayınları'nın TYT AYT Geometri Soru Bankası'nın yeni basımını inceledik. Kapakları değiştiği gibi içeriklerinde de değişiklik var. Şimdi sizlere vereceğim. Ama öncelikle kitabı kimler inceledi diyecek olursanız kitabı öğretmen ekibinden ben, öğrenci ekibinden de Ecem, Beytullah ve Sinan inceledi. Ecem tamamını geçen sene çözmüştü. Beytullah geçen sene ÖSYM bakış ve Barış'a bakışları çözmüştü. Sinan da şu anda üçgenlere kadar bütün sorularını çözdü arkadaşlar. Yani tam 4 kişi incelemesini yaptık. Üstüne Eyüp Hoca ve Barış Hoca ile birlikte bütün arkadaşlarımızın bedenleme tablosunu ayrı ayrı dokümanını açıklama kısmına yerleştirelim. Soru dağılım tablosuyla beraber orada ulaşabilirsiniz. Şimdi burada Ecem'i, Beytullah'ı ve Sinan'ı size bir tanıtmam gerekiyor. Tabii içerisini gösterirken onları da size tanıtayım. Çünkü biraz sonra yorumlarını vereceğim. Altta bölümler kısmında onların yorumlarına da direkt geçiş yapabilirsiniz. Şimdi Ecem'i daha önce de tanıtmıştım. Fen Lisesi mezunu. Şu an matematikte 35-36 çıkarıyor. Girdiği geometri denemelerinde de genelde 7 ile 10 net arası oynuyor denemelerdeki netleri. Beytullah kim diyecek olursanız Beytullah'ı tanıyorsunuz zaten. Bu sene tıp kazandı ve geçen senelerde kaynakları detaylı bilen nadir öğrencilerimizdendi. Yorumlarda görüyordunuz zaten, mezunlar bilir. Sinan kim diyecek olursanız Sinan da Erzurum'da Fen Lisesi'nden mezun. İlk mezun senesi. Geçen sene TYT Geometri'de 9 doğru bir boşu vardı. Bu sene bu kitaptan sonra çözdüğü tüm denemelerde neredeyse geometriden soru kaçırmıyor. Yani Sinan şu anda TYT'de de son iki denemede 175 ve 105-75 yaptı arkadaşlar. AYT'de de hani 65-70 civarı, yani ekip sağlam biliyorsunuz arkadaşlar. Detaylı incelemeleri biraz sonra yorumlarını size de vereceğim. Şimdi önceki basımına göre farkı nedir diyecek olursanız bir kere bak boyutlarını görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle alttan hizalayalım. Boyutları hani üstten hemen hemen aynı gibi, birazcık uzamış ama genişlik bayağı bir artırılmış. A4'e göre boyutlarına bakacak olursak da şöyle A4'ten bayağı bir geniş ve iki parmağa yakın bir kısalığı var arkadaşlar. Hani geçen seneki basımına baktığınız zaman zaten aralarda bayağı bir boşluklar vardı. Hani boyut artınca da epeyce bir yer açılmış ve kaynağa geçen seneki ferahlığı bozmadan 200'e yakın soru eklenmiş. Bunlardan 125'i kazanım bakışlara, 65'i ÖSYM bakışlara, 10 civarı da Barışça bakışlara eklenmiş. Zaten bak değişiklikleri de şöyle gösterebilirim. İlk sayfadan göstereceğim size. Bak şöyle göstereyim. Birinci teste bakın, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bak birinci teste bak. Bak gördün mü? Şuraya şu soru eklenmiş. Biraz daha şu yukarıya kaldırılıp hemen aşağıya bir boşluk oluşturmuş. Şu soru eklenmiş. Mesela bu tarafa baktığınız zaman, şu sayfaya baktığınız zaman şunlar şu yukarı alınmış, bu aşağı çekilmiş, şu yukarıya alınmış, şuraya bir tane yeni bir soru eklenmiş. Böyle biraz daha şey tarzında böyle kazanım bakışlara.
Hani ÖSYM bakışa benzer gibi ama o kadar da seviyesi yüksek değil. Böyle sorular eklenmiş arkadaşlar. Kazanım bakışları eklenen sorular. Ayrıca geçen seneki baskısında da birkaç cevap anahtarı hatası ve kelime eksiklikleri varmış. Onlar da giderilmiş ve düzeltilmiş. Bir de çözümlerde kazanımları artık hani şurada kapakta da görebilirsiniz. Yavuz Hoca çözecek. Ayrıca geçen sene olmayan shorts tekrar videoları da eklenmiş kaynağa. Şimdi bu shorts tekrarlarıyla beraber yeni gelen özelliğe kısaca değineyim. Hani Matematiği Favla kanalından Fatih Vural hocamın yaklaşık 1 dakikalık soru üzerinden anlatımları var arkadaşlar. Hani bu kaynaktan seçeceği en az 50 soruluk short videolarının çekimlerini yapıp kanalına yüklenecek bilgisini aldım. Videoların oynatma listesi bittiğinde açıklama kısmına yerleştirmiş olacağım arkadaşlar. Şu anda daha çekilmemiş ama çekilecek ve ben açıklama kısmına onların linkini yerleştireceğim. Lütfen açıklama kısmını kontrol edin. Benim linki koyup koymadığıma mutlaka bakın. Fatih Hoca'nın anlatımını, o kısa video serisini görmeniz için hani linkini açıklama kısmına yerleştirdim arkadaşlar. Mutlaka gidip bakın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gayet yerinde ve başarılı bir anlatımı var orada da. Hani burada da o short videolarıyla tekrar olursa gerçekten kaynağa bayağı bir güzel özellik eklenmiş olacaktır diye tahmin ediyorum ben. Şimdi boyutlarına zaten bakmıştık kitabın. İçinde toplamda 364 adet sayfa var arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. Ve içinde de 1542 adet soru var. Bunların 838'i kazanım, 603'ü ÖSYM bakış, 101'i de Barışça bakış testlerinde bulunuyor. Konu konu detaylı soru dağılımı ve testlerin bedenleme tablosuyla beraber açıklama kısmındaki PDF'ten bulabilirsiniz arkadaşlar. Eyüp Hoca'nın bedenlemesini de, Barış Hoca'nın bedenlemesini de, diğer ekip arkadaşlarımın ve benim bedenlememi de yine açıklama kısmındaki o dokümandan görebileceksiniz. Şimdi kaynağın sistemine girecek olursak kaynak kazanım bakış, ÖSYM bakış ve Barışça bakış testinden 3 bölümden oluşuyor arkadaşlar. Şöyle içindekiler kısmını da göstereyim. İçinde de 5 tane bölüm var. Doğru üçgenler, çokgenler, çember, analitik geometri, çemberin analitiği vesaire ve bir de geometrik cisimler, yani katı cisimler şeklinde 5 tane bölümü var. Bunların her biri de kazanım bakış, ÖSYM bakış ve Barışça bakış testlerinden oluşuyor. Testlerin içerisinde seviyelendirme baremi de var. Kolaydan zora giden bir yapısı var. Evet, ama her test tipinde özgün soruları var. Onu söyleyebilirim. Burada kolay, orta, zorlar var ama kolay testlerin katsayıları öyle klasik kitaplardaki kolaylıkla değil. Aynı TYT matematik kitabında olduğu gibi arkadaşlar. Hani düşündürücü bir seviyede bir kolaylığı var. Ha, temel soru tipleri var. Yok değil. Ama içerisinde mesela şurada olduğu gibi biraz daha böyle orta seviyelerde soruları da var. Hani düşünün biz bu hani kazanım bakış testlerini medium seviyelerde, yani 3 civarı katsayıyla bedenledik. Oradan anlayabilirsiniz. Bu arada hani kazanım bakış testleri de kazanımları yoklayacak şekilde ilerliyor. ÖSYM bakış testlerine geçtiğinizde hani ilk slide soruların tarzını, seviyesini hissedeceksiniz. Tabii large sorular da var ama soruların tamamına yakını özgün, farklı, hikayeli, klasik olmayan yeni nesil sorulardan oluşturulmuş.
Yani hayran kalacağınız soruların çoğu burada yer alıyor ve bu bölümde 603 adet soru var. Hani bu tarzda, bu seviyede, bu yeni nesillikte 603 adet soru olması hani bayağı bir iyi bir sayı arkadaşlar. Altını çizeyim burada. Hani üst seviye öğrencilerin hani kazanımlar kolay gelebilir ama sırf bu ÖSYM bakış ve Barış'a bakış testlerindeki soruları çözmek için bile kullanabileceğini rahatlıkla söyleyebilirim. Barış'a bakışlara geçtiğinizde ise artık ÖSYM bakışın da üstüne çıkmış, ince detay gerektiren soru köklerinin de uzadığı sorularla karşılaşacaksınız. Buradaki soruların hepsi birer referanstır arkadaşlar. Herhangi bir sayfada durdurup herhangi bir soruyu çözdüğünüz zaman benim ne demek istediğimi anlayacaksınız, soruların tarzını. Tabii bu soruların çözümlerini Eyüp Hoca'nın yapması da artı bir özellik. Çünkü farklı bakış açılarını ancak böyle sorularla Eyüp Hoca gibi hocalarla kazanırsınız. Yani yazanı da çözeni de tebrik etmek lazım. Şimdi benim yorumum bu şekilde genel olarak. Ekip arkadaşlarımın yorumlarına geçeceğim birazcık da. Beytullah'ın yorumunu verecek olursam aynen şunları söylüyor. Şimdi yeni nesil soru tarzı ağırlıkta olan bir kitap. Ama kitabın farkı şurada ortaya çıkıyor. Yeni nesil soru yazmak için her yere şekil eklenmemiş. Hiç şekil verilmeden size şekil çizdiren sorular da oluyor. Ufak bir şekil verip kalan kısmını size tamamlatan sorular da oluyor. Her şekilli soru yeni nesil sorudur algısına kapılmamışlar. Şekil olan sorularda da şekillerin düzgün olmasına özen gösterilmiş. Hani kitabın beğendiğim noktalarına grafiker başarısını bile ekleyebilirim diyor yani Beytullah. Konuların temelini güzelce oturtup nereden ek çizgi çekmeniz gerektiğini de iyice öğrenmeniz gerek. Çünkü sorularla biraz uğraşmanız gerekecek. Hani bunu yaparken de ek çizgilere fazlasıyla ihtiyacınız olacak. Şimdi üçgen testlerine bayıldığımı belirtmeden geçemeyeceğim diyor Beytullah. Seçici soru sayısı çok ama çok fazla. Hatta bazı üçgen sorularına ilk bakışınızda üçgen sorusu mu, çokgen, dörtgen sorusu mu anlamadığınız zamanlar çokça olacaktır. Ek çizgiler çekip şekli üçgene çevireceğiniz zamanların habercisi oluyor genelde bu zamanlar. Katlama soruları kitabı göz attığınız zaman bile gözünüze çarpar. Bu soruların hem sayısı fazla hem kalitesi çok yüksek. Kat izinden şekli tekrar katlamak da yetmiyor genelde. Hani tamamladığınız şekil üzerinde kafa yormanız gerekecek. Çokgen sorularında iç içe geçmiş çokgen soru sayısının fazlalığı dikkat çekiyor. Doğruda açı ve üçgende açı bilgileriniz oturmuş olmalı. Bu duruma değinmişken şunu da söyleyeyim diyor Beytullah. Kitapta yığılımlı bir ilerleme mevcut. Yani önceki konularda öğrendiğiniz bilgilere sonraki konularda da ihtiyacınız oluyor. Çokgenlerle açı sorularının harmanlanması, dörtgenlerle üçgenlerin harmanlanması, işte çemberlerle eşkenar ve ikizkenar üçgenlerin harmanlanması gibi bir sürü örnek var içinde. Analitik geometri kısmında değinmek istediğim nokta, şekli sizin çizdiğiniz soru sayısı çok fazla.
Yani her 2-3 sorudan bir tanesi böyle diyebilirim hatta. Seçici soru sayısı üçgenlerde olduğu gibi analitik geometri kısmında da çok fazla. Kitap hakkında en beğendiğim noktayı en sona sakladım. Hani Eyüp Bey çözümleri kitaba ayrı bir hava katmış. Zaten yorum gücünüzü arşa çıkaracak olan bu kitabın çözümlerini Eyüp Hoca'nın yapıyor olması yorum gücünüzü ekstra artıracak yorumunu yapıyor Beytullah. Beytullah'ın yorumu bu şekilde. Şimdi Ecem'in yorumunu vereceğim. Şimdi geometri kitabı tam olması gerektiği geometri kitabı gibi. Hani problem gibi çok uzatıp sıkmamışlar hikaye olarak. Bazı soruların detayı ve hikayesini görmek zor. Bir de soruların çözümleri için bırakılan boşluklar gayet iyiydi ve güzeldi yorumunu yaptı. Öncesinde sağlam iki kaynak bitirip bu kaynağı çözmüş bu arada Ecem ve özel ders hocasıyla birlikte çözmüş. Bu yüzden kazanım bakışlar normal geldi ama ÖSYM bakış, Barışça bakışlarda epey zorlandık dedi. Seni geliştirdi mi diye sordum Ecem'e. Evet dedi, bakış açısı kazandırdı. Çünkü bazen bambaşka çözümleri oluyor veya bakış açısı gerektiriyor. Şekilleri beni çok geliştirdi diyor. Özellikle çemberdekiler diye yorum yaptı Ecem. Ecem'in yorumu da bu şekilde. Sinan'ın yorumuna geçecek olursam Sinan şöyle diyor. Ben bu kitaptan önce 3 tane geometri kitabı bitirdim. Şu anda dördüncüsünü çözüyor yani üçgenler kısmını bitirdi. Hani bu dördüncüsü olmasına rağmen kazanım bakışta tıkandığım sorular çıkıyor bazen. Yani kazanım bakış diye geçmemek lazım. İyi bir şekilde çözmek için orta seviyede olmanız lazım diye düşünüyorum. ÖSYM bakış testleri ise gerçekten ÖSYM kalitesinde. Hatta yer yer aynı soru tarzını ÖSYM'den daha kaliteli sorabilmişler bence diyor. Barışça bakışlar ise tamamen özgün sorulardan oluşuyor. Ezber kalıplar olmadan iyi bir yorum ile daha kolay indirgeyip çözebilirsiniz. Hani bu kitabı çözerken arkadaşlara mutlaka tavsiyem çözümlere kolay kolay bakmamanız. Çözemediğiniz soruyu belli bir zaman aralıklarında en az 3 defa bakmalarını tavsiye ediyorum. Çok daha yararlı olabilir. Şahsen ben tamamını kendim çözmeye çalıştım. Bu kitabı hakkıyla çözen herkesin geometriden soru kaçıracağını düşünmüyorum diye yorum yaptı Sinan da. Peki tüm bu bilgilerden sonra kaynağın bedeni nedir diyecek olursanız, kaynağın testlerini soru soru bedenlediğimde ki açıklama kısmındaki dokümanda benim, Barış Hoca'nın, Eyüp Hoca'nın, Ecem'in, Beytullah'ın ve Sinan'ın ayrı ayrı bedenleme katsayıları var. Genel olarak large seviyelerde çıktı diyebiliriz. Tabi burada hani bu kitaptan X large beklersiniz. Hani bunu şunu belirtmem lazım. Kazanım testlerinin 3 civarında, yani large'ın başında olması ve içinde 838 sorunun olması hani kitabın bedenini biraz aşağı çekiyor olabilir. Burada ÖSYM bakışlar ve Barışça bakışlar hani X large, onu söylemiş olayım. Sadece onları çözecek olanlar için kitap 4.5, yani X large seviyelerde dolaşan 704 adet soru var arkadaşlar. Ortalamasını aldığımız zaman o large seviyeye geliyor. Dokümandan zaten anlayabilirsiniz matematiksel olarak da. Peki kaynak kimler için uygundur diyecek olursanız bence medium ve üstü bilgi bedeninde olanlar için ideal bir kaynak. Bunun yanında kolay bir kaynaktan sonra da kazanım bakışlarla kaynak çözülmeye başlanabilir.
Bizim ekiptekiler en az 3 kaynak bitirdikten sonra geçmiş olmalarına rağmen çok farklı bakış açıları kazandığımız sorular oldu yorumunu yapanlar da oldu zaten biraz önce söyledim size. Yani bu soruları çözmeden, bakış açılarını görmeden sınava girmeyin derim ben. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız medium seviye altında olan bir öğrenci kazanım bakış sorularını teker teker çözer. Hala eksik olduğunu, ÖSYM bakış testlerini geçmeye hazır olmadığını hissederse kazanım bakış testlerinin yanında kolay bir kaynak da çözebilir. Ya da isterse kolay bir kaynak çözmek yerine kolay, orta, zor şeklinde giden bir kaynağın kolay sorularını ve orta sorularını da çözebilir. Medium seviye bir öğrenci kitabı baştan sona sırayı hiç bozmadan çözebilir. Bizim ekip arkadaşlarımız da yine aynı yorum yapanlar oldu. Large ve X large öğrenciler ise kazanım bakış sorularını atlayıp o sondaki o hikayeli soruları çözebilir bu arada. ÖSYM bakış ve Barışça bakış testlerini çözüp kaynağı bitirebilir. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız çözümlerinin kapakta da yazdığı gibi kazanım bakış testlerini bu sene Yavuz Marancı YouTube kanalında Yavuz Hocam yapacakmış. Tamamını baştan çözecekmiş, onu söyleyeyim. ÖSYM bakış ve Barışça bakış testlerinin çözümlerini de yine Eyüp B kanalından Eyüp Hocam tane tane farklı yöntemlerle akıcı ve açıklayıcı bir şekilde anlatıyor. Zaten kaynağın ayırt edici özelliklerinden biri de çözümleri. Eyüp Hoca'ya çözümleri nasıl yapacağını sordum. Çünkü geçen sene de çözmüştü kitabı ve yeni sorular eklendi. Aynen şunu söyledi. 2024'ü yeni liste yapacağım. Hiç değişmeyen testler varsa olduğu gibi aktaracağım. Değişen testlerdeki soruları da çekip o testi bir daha yükleyeceğim dedi. Ben incelemeniz için oynatma listelerinin linklerini açıklamaya yerleştirdim arkadaşlar. Tıklayıp incelemesini yapabilirsiniz. Peki geliştirmesini düşündüğünüz hiç mi bir yer yok hocam diyecek olursanız hani sorularla ilgili bir diyeceğim bir şey yok. Ama TYT'de yaptığım yorumu burada da yapayım. Şimdi sadece şu bölüm başlarında bir kare kod var. Yine aynı yere değineceğim. Barış'tan dinle diye. İnşallah Barış Hoca'nın konu anlatımı veya yazar hocaların konu anlatımı vardır dedim ama kare kodda sadece birkaç video vardı. O yüzden burası geliştirilme diye not aldım. Bir de çözümlerini diyecek bir şey yok ama yani çözümlere kolay ulaşmak için belki bir video çözüm uygulaması iyi giderdi diyebilirim. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız özellikle ÖSYM bakış ve Barış'a bakış testlerindeki soruları zaten başlı başına ayırt edici. Bir de başka bir önemli özelliği ise çözümlerin yapanlar arasında Eyüp Hoca'nın bulunması ve Fatih Vural Hoca'nın seçmece sorularla short tekrar videolarını çekecek olması derim ben. Peki kitabın fiyatı nedir diyecek olursanız kitabın fiyat incelemesi için ISBN'in açıklama kısmına yerleştiriyorum arkadaşlar. Detaylı araştırmasını oradan yapabilirsiniz. Kitap incelemelerimizin sponsoru olan kitapfonu.net'in de yine açıklama kısmına linkini yerleştiriyorum. Oradan da fiyatlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Umarım seviyesine uygun olan öğrenci için güzel bir inceleme olmuştur. Ben kitabı gerçekten çok beğendim. Siz de beğeneceksinizdir diye düşünüyorum ama seviyesine uygun olanlar çözecek. Tamam mı arkadaşlar? Bu kitap da rafta yerini alacak. Umarım çözenler netlerini böyle geometride 10'da 10 yapar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.